Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenkihul müşrikâti hattâ yu'min. Ve le emetun mü'minetun hayrun min müşriketin velev a'cebetkum. Ve la tunkihul müşrikîne hattâ yu'minû. Ve le abdun mü'minun hayrun min müşrikin velev a'cebekum. Ulaike yed'ûne ilen nâri vallahu yed'û ilel cenneti vel mağfireti biiznih ve yubeyyinu âyâtihi linnâsi leallehum yetezekkerûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: En nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, miladi de olsa ömrümüzden geçen bir yılın artık son günlerini idrak ediyoruz. Allah Celle Celaluhu Yılın içinde bundan önce yapmış olduğumuz günahlarımızın tevbesini en güzel şekliyle yapıp bizlerden kabul eylesin. Rabbimiz bahusus yılın sonunda kafirlere benzeme olarak isimlendirilen miladi yılbaşı kutlamalarından, Noel kutlamalarından, o tarafta tabiri caizse bezi olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Kıymetli müminler, en son yapmış olduğumuz dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri bir önceki sayfanın son kelimelerinde لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ, Allah sizlere bir takım ayetlerini böylece açıklıyor ki ta ki düşünesiniz. Sayfanın hemen başında da fit dünya vel ahire, dünya ve ahiret hakkında tefekkür edesiniz. Sayfanın alt kelimelerini üstten üç tane kelimeye bağlayıp demiştik ki Cenab-ı Mevla Hazretleri ayetlerini açıklıyor. Açıklamasının yegane sebebi de hem dünyevi hem uhrevi müminin fikir sahibi olması, düşünmesi. Bundan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir soruya ayeti kerimelerle cevap bulmuş idik. Rabbimiz öyle buyurmuştu. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى, sana yetimlerden soruyorlar. Ki hatırlayacaksınız, yetimlerle ilgili, onların haklarının korunmasıyla ilgili, onların hakkının yenildiği vakitte kişinin sanki midesine onların haklarının değil de ateş doldurduğu ayeti kerimeleri gibi nice tehdit indiren ayet-i kerimelerin ince sahabe-i kiram efendilerimiz kendilerini yetimlerden geri çekmişler. Bakımlarını üstlenmekten sakınmışlar, ola ki üzerimize hak düşer diye. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soru sorulunca Peygamber Efendimiz de Cenab-ı Mevla Hazretlerinden vahiy bekleyince Allah'ımız vahyini indirmiş idi. Buyurmuş idi ki Kul islahul lehum hayr. De ki onlar hususunda sulh, yani güzel davranmak, onların gönlünü hoşça tutmak bu hayırlıdır. Ve in tuhalituhum fe ihvanukum, eğer onlarla haşir neşir olup bir araya gelirseniz, onların hakkını savunmaya çalışırsanız, kalkışırsanız onlar sizin kardeşlerinizdir.
Yani nasıl kardeşlerinize muamele edilmesi isteniyor ise veya siz nasıl kardeşlerinize muamele ediyor iseniz onlara da öyle muamele edin. Vallahu ya'lemul müfside minel muslih. Sahabe-i kiram efendilerimiz acaba tabiri caizse kaş yaparken göz çıkarır mıyız? İşte Allah için sevap kazanırken acaba bir harama, bir vebale bulaşır mıyız diye kendilerini geri çekince Cenab-ı Mevla Hazretleri de Vallahu ya'lemul müfside minel muslih, Allah bozgunculuk yapanı da bununla beraber sulh edeni de, niyeti düzgün olan, doğru olanı da en iyi bilendir. Birbirinden ayırt edendir buyurmuş idi. Velev şâ Allahu le'âneteküm. Bununla beraber eğer Allah isteseydi size zorluk çıkarabilirdi. Kesinlikle yetimlere yaklaşmayın veya yetimin malı hususunda herhangi bir tasarrufta bulunmayın, onları evlerinize almayın gibi hem yetimlere hem de onlara sahip çıkan Müslümanlara zorluk çıkarabilirdi. Ancak innallâhe azizun hakim. Allah her yaptığında mutlak güç, kuvvet sahibi ve her yaptığını da hikmetle yapandır. O zaman bundaki hikmeti gözetin, yetimlerdeki hikmeti gözetin, Allah'a yaklaşmanın çaresine bakın. Hadis-i şerif okumuştuk, hatırlayacaksınız kıymetli müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yetimlerle alakalı öyle buyurmuştu. Ene ve kafilül yetimi kehateyni. Ellerini hadis-i şerifin devamında orta parmak ile, işaret parmağı ile orta parmağı birbirine bitiştirerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benle yetimin hakkını gözeten, yetimin hayatta kalma mücadelesine yardımcı olan cennette böyleyiz buyurmuştu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için Allah yapmış olduğu her işte mutlak hikmet sahibi ve mutlak güç sahibi demiş idik. Bugünkü ayet-i kerimelerimiz وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ hatta yu'min. Yeni bir hükmü ayet, yani Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin sosyal hayatla birlikte insanların yaşamına yön veren ayet-i kerimelere hükmü ayet diyoruz. Söylemiştik daha önce. beş yüzden fazla hükmü ayet olduğu Kur'an-ı Kerim'de bizlere aktarılıyor. Müfessirler öyle buyurmuşlar.
Usulü tefsirle ilgilenen beş yüzden fazla hükmü ayet var. Onlardan bir tanesi ve la tenkihul müşrikati hatta yu'min. Evlilikle alakalı bir ayet-i kerime. Kimlerle evlenelim sorusunu biraz hususileştirmiş belki sahabe-i kiram efendilerimiz. Cenab-ı Mevla Hazretleri de ihtiyaca binaen bizlere mümin bir kulun kimlerle evlenip kimlerle evlenemeyeceğini söylüyor. Hani biz şunu biliyorduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslüman bir kişi, Müslüman ama kendisinde farklı hususiyetleri var. Mesela ben Müslümanım, karşımda evlenecek kişi de Müslüman. Ancak bu hususiyetlerin içinde hangisini seçeyim? Efendimiz buyurdu ki, bir kadın şunlarla evlenilebilir. Bir hanım eş olarak şunlar için seçilebilir. Bunlardan bir tanesi güzeldir, evlenilebilir. Zengindir, evlenilme sebebidir. Biraz genişlesin maddi hayatım, evlenilebilir. İşte soyun nesebi kalitelidir. Bundan sebeple evlenilebilir. İşte falancanın damadıyım desinler. Falanca aileye girdi desinler. Bununla da evlenebilir. Bunun için de evlenilebilir. Dördüncü olarak da din hususunda da evlenilebilir. Yani namazındadır, abdestindedir, haramı helali bilir, mahremini kimseye açmaz, namusunu, iffetini koruyacak bir düzeye sahiptir. Bunun için de evlenilebilir. Efendimiz siz üç taneyi bırakın, geride bırakın, dördüncüsünü seçin buyuruyor. Çünkü kıymetli müminler, soy sop önemlidir. Amenna ve saddakna. Ancak kişinin kendisi soyuna ihanet eder ise, soyundaki o kaliteyi devam ettirmez ise, güzellik önemlidir ancak işte vücutta herhangi bir hastalıkla beraber o güzellik gidebilir. İhtiyarlamakla beraber o güzellik gidebilir. Zenginlik malumunuz an meselesi. Daha nice dün zengin olan niceleri var ki bugün fakir uyandılar. Ancak din böyle değildir. Dini kavi olan saliha bir hanım veya salih bir eş, eşine karşı güzel olmasını da bilir. Nesebinde, soyunda bir kalitesizlik varsa kendi çocuklarını kaliteli yetiştirmek suretiyle o kaliteyi sağlar. Dinin kendisine vermiş olduğu güzellikle beraber, nurla beraber güzel olmayı becerendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte siz dini güzel olanla evlenin buyuruyor.
Peki İslam içinde bu böyle. İslam'a ulaşmamış kişilerle evlilik nasıl olacak? Bazen soruyor kardeşlerimiz. Hocam bir kadın sevdim, Allah'a inanmıyor. Yani Hristiyan, Allah'a inanıyor ama Hristiyan. Veya sevmiş, gitmiş, işte Orta Asya devletlerinin birinde çalışmış, putperest. Hindistan'da çalışmış, putperest, Allah'a inanmıyor. Bir ilah inancı yok. Bunlarla evlilik nasıl olacak? Ayet-i kerimede Cenab-ı Mevla Hazretleri bunun cevabını veriyor bize. Ve la tenkihul müşrikati hatta yu'min. İman edinceye kadar Allah'a şirk koşan, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmeyen insanlarla evlenmeyin. Muhatap kim? Muhatap ve la tenkihu sigasından anlaşılacağı üzere mümin erkekler. Evlenmeyin bunlarla. Ya hocam evleneceğim ama ben Allah'ı zaten ona anlatırım, İslam'ı kabul eder. Cenab-ı Mevla Hazretleri bir önceki ayet-i kerimede Allah her yaptığı işi hikmetle yapandır buyurmuştu kıymetli. Cenab-ı Mevla Hazretleri ondan dünyada ve ahirette fayda gelmeyeceğini mümin erkeğe söylüyor. Rivayet edilir, denilir ki Ebu Mersed isminde bir sahabe Mekke-i Mükerreme'ye gittiler. Peygamber Efendimiz gönderdi. Daha önce sevdiği bir hanım onu buldu. İşte sevgisini ona hatırlattı. Biz dedi sen Medine'ye gitmeden önce birbirimizi seviyorduk. Kafasını kaldırdı, buyurdu ki Allah bunu bize haram kıldı. Yani evlenmeksizin bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesi, Allah'ın koymuş olduğu yasakları, sınırları çiğnemesi Allah katında haramdır kıymetli. Evlenmemiş olanların İslam'a göre makbul sayılan bir nikahla birbirine bağlanmayan, ama bunlar sözlü, sözlü de olsa haramdır, ama bunlar nişanlı, nişanlı da olsa haramdır. Çıkıp gezemezler, dolaşamazlar, aynı odada baş başa kalamazlar. Allah ve Resulü bunu bize haram kıldı. Peki helal olan ne diye sordu. Helal olan bizim evlenmemiz. Tamam evlenelim dedi o kadın. Sıkıntı yok. Ama dedi sen dedi Allah'ın varlığına ve birliğine inanmıyorsun ki, sen putperestsin. Bizim dilimizde sen müşriksin. Allah'a şirk koşuyorsun.
Israr edince olmaz dedi. Medine-i Münevvere'ye gidince sordu. Ya Resulallah, böyle böyle bir olay başımıza geldi. Dinin bu husustaki hükmüne, yani mümin olan bir erkek Allah'a inanmayan bir kadınla evlenebilir mi? Onun üzerine bu ayet-i kerimeler indi kıymetli. Allah'ımız kesinlik ifade eden lafızlarla ve la tenkihu, nikahlamayın, el müşrikati, müşrike hanımları, Allah'a şirk koşan hanımları, hatta yu'min, iman etmeydi, etmedikleri müddetçe, iman edinceye kadar onları nikahlamayın. Ve le emetun müminetun. Şimdi bir hanım var, Müslüman ancak yani toplumun hakir gördüğü bir meslekte çalışıyor. Abdestinde, namazında toplumun küçük gördüğü, görmemesi lazım ama küçük görülen bir sınıfın içinde. Allah'ımız buyurdu ki işte vele emetün müminetün, mümine bir cariye. Cariye, köle gibi kavramlar toplumun en alt sınıfı. Tabiri caizse İslam sonradan kaldırılması için zaman zemin hazırlamış. Şu anda cariyelik ve kölelik yok ancak İslam'ın ilk geldiği zamanda çok revaçta idi. Onun için İslam birdenbire kaldırmamıştır. Velhasıl kelam, yani toplumun en alt sınıfı, tabiri caizse mal gibi alınıp satılan bir güruhtan bahsediyoruz. Toplumun en alt sınıfı ancak mümin. Toplumun en alt sınıfında ancak mümine bir hanım. İşte vele emetün müminetün, mümine bir cariye, hayrun min müşriketin velev a'cebetküm, toplumdaki konumu ne olursa olsun, ne kadar çok hoşunuza giderse gitsin, maddi ve manevi sermayesi ne kadar çok hoşunuza giderse gitsin, sınıfı ne kadar çok sizi ilgilendirirse ilgilendirsin, asla ve asla mümine bir cariye etmez. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir alim düşünün, bir de yönetici, alim, Allah'ı bilen, sırf riyasetinden dolayı, makamından, mevkisinden dolayı bir alimin bir makama gitmesini yasaklamıştır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşi varsa onun yanına gelecek.
İşte ne kadar çok hoşunuza giderse gitsin, ne kadar çok vasfı olursa olsun, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmemiş üstün görülen bir kimse, üstün görülmeyen ancak Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmiş mümin olan bir kimseden Allah katında daha alçaktır. O zaman siz malından, mülkünden, servetinden, riyasetinden dolayı dini olmayan insanları kendinize nikah etmeyin. Peki hanımlar olarak وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِك۪ينَ hatta يُؤْمِنُوا. وَلَا تُنْكِحُ nikahlamayın. Hanımlarınızı el müşrikine, müşriklerle nikahlamayın. Dikkat ediniz. Cenab-ı Mevla Hazretleri erkeklerin evliliğinden bahsederken başka hanımları nikahlama hususunda başka kadınlarla nikahlanmayın buyuruyor. Ancak mümine hanımlardan bahsederken onları nikahlamayın buyurdu kıymetli. Ulema demiş ki, özellikle Şafii mezhebi bu ve buna benzer ayeti kerimelerden yola çıkarak Allah nikahlamayın, evlendirmeyin diyor ise bir hanımın evliliği velisinin iznine bağlıdır. Velisi kimse, baba hayattaysa baba, değilse, kadın evli ise, kadının çocuğu varsa erkek çocuğu o. Önce erkek çocuğu sonra baba. O da yoksa kadının erkek kardeşi. Bunlar da yoksa kadının amcası. O da yoksa amcasının çocuklarının çocukları. Şafii mezhebine göre eğer o kadını evlendirmediği müddetçe o kadın başka birisiyle evlenemez kıymetli. Bu ayet-i kerimelerden yola çıkıyor. Ancak İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ve talebeleri buyurmuş ki bu güzeldir. Buluğ çağına kadar da gerekli olan budur. Buluğ çağına ermeyen bir kız çocuğunun evlendirilmesi velisinin iznine bağlıdır. Ancak buluğ çağından sonra velisinin izni diye bir izin aranmaz. Alırsa iznini ne hâlâ. Ve la tunkihul müşrikine, işte hanımlarınızı, mümine olan hanımlarınızı asla ve asla hatta yu'minu, iman edene kadar müşrik olan, Allah'a inanmayan erkeklerle evlendirmeyin.
İman etmiyor ki. Eşini ne yapabilir? İmansızlığa zorlayabilir. Er ricalu kavvamune alen nisa. Erkekler hanımları üzerine güçlüdür, kuvvetlidir, idarecidirler. Hanımlarına zulmedip namaz kılmasına izin vermeyebilir. Esasında sadece müşriklerle alakalı da böyle değil. Şimdi bu sohbeti vaazı dinlerken aklımıza, hatırımıza şöyle bir şeyin gelmesi lazım kıymetli müminler. Tamam, müşriklerle evlenmeyecek bir kadın ve erkek kesin. Peki bir erkek ehli kitapla evlenebilir mi? Allah'a inanıyor. Allah'ın varlığını ve birliğini kabul ediyor. Hristiyanla evlenebilir mi? Yahudi ile evlenebilir mi bir erkek ve kadın? Maide suresine bakıyoruz. Allah Celle Celaluhu erkeklerin Hristiyan ve Yahudi olan kadınlarla evlenmesine müsaade bulunmuş. Teşvik etmemiş ancak böyle bir izin var muhterem müminler. Böyle bir izin var. Ancak mümini olan bir kadının ehli kitaptan, yani Hristiyan ve Yahudilerden olan biriyle evlenmesi hususunda herhangi bir ayet ve hadis varit olmamış. Ulema buradan yola çıkarak demişler ki erkek olan bir kimse gerçek manada Yahudi ve Hristiyanla evlenebilir. Yani kim? Adam Hristiyan, İsa peygamberin peygamber olduğunu biliyor, Allah'ın kulu olduğunu biliyor ancak Hristiyan. Allah'a şirk koşmuyor. Yahudi, Musa peygamberin Allah'ın peygamberi olduğunu biliyor. Bir olan Allah'a inanıyor. Bugünkü gibi bozulmuş, Uzeyr Allah'ın oğludur diyen haşa. İsa aleyhisselam İsa Allah'ın oğludur diyen güruh değil. Peygamber Efendimiz zamanındaki saf Hristiyan ve Yahudilerden bahsediyor. Bununla evlenebilir bir mümin erkek. Ancak mümin kadının bunlarla evlenmesine dair herhangi bir delil indirilmemiş. Sebep bu işte. Yahudi ve Hristiyan olan kişi eşine zulmedip onu Müslümanlıktan çevirebilir. Eşine zulmedip namazına engel olmaya çalışabilir. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri aman ha bir müşrikle hanımlarınızı evlendirmeyin. Ve le abdun müminun hayrun min müşrikin velev a'cebetkün. Hoşunuza gidebilir. Malı, mülkü, serveti hoşunuza gidebilir. Ancak sizin gözlerinizde küçük görmüş olduğunuz bir mümin Belki çalıştığı işten dolayı camiye gelemeyen, üzerindeki kirden dolayı camiye gelmekten haya eden ama alnı secdeden kalkmayan bir mümin, şatafat içinde yaşayan, toplumun imrendiği, maddi olarak, ekonomik olarak, sınıf olarak imrenmiş olduğu mümin olmayan bir insandan Allah katında çok çok daha hayırlıdır. Ölçü Allah'ın verdiği değer kıymeti. Allah o kul hakkında ne diyor? Hoşunuza gitmese de işte bunlar Allah'ın katında daha hayırlıdır, daha hayırlı olabilir. Ülaike bunlar var ya, Allah'a inanmayanlar. Toplumda işte miladi yılbaşı durmadan çağırıyorlar. Dükkanını süslemiş, hoş geldin iki bin yirmi beş. Neye çağırıyor? Şerre çağırıyor kıymet. Şaşıyoruz bu milletin haline. yüzde doksan dokuzu Müslüman, alışveriş merkezlerine bir gidiyoruz. Normalde yüzde bire hitap ediyor. Hristiyan ve Yahudilere. Onların bayramı yüzde doksan dokuzu bir kenara atıyor, yüzde bir hususunda bir şeyler yapmaya çalışıyor. O yüzde doksan dokuzluk da kısımda yüzde birin namına hareket ediyor. Allah Müslümanları basiretsiz olmaktan, basiret sahibi olmamaktan muhafaza eylesin inşallah. Nasıl bir bela sarmışlar bizim başımıza. Yani kişi kendi babasına da baba diyor, o elin kafir papazına da Noel Baba diyor. Üzerine kuş pisliyor, piyango alıyor, kumar, kumar. Adı piyango da kumar. Üzerine kuş pisliyor, iyi diyor, talih bize de güldü. Talih, talih yaratan Allah, Allah bize de güldü. Allah haramın içinde huzuru yaratmamıştır kıymetli. Ülaike işte bunlar var ya, yed'ûne ilen nar, insanı ateşe çağırır. Bir insan puta tapıyorsa ateşe çağırır. Bir insan Yahudi ve Hristiyansa ateşe çağırır. Yahudi ve Hristiyanların adetiyle adetlenenler onların ahlakıyla ahlaklanmaya mecburdur kıymetli. Vallahu, Allah var ya, maalesef bazen hayatımızda görmemezlikten geldiğimiz, ya seviyorsa verelim, ateşe veriyorsun kızını. Ya içiyor ama şu anda içiyor, ileride içmez. Namazsız ama ileride kıymetli müminler. Ölçü Allah'ın dini. İçki içene kız verilir mi? Bugün evlenir, yarın boşar kızı. Bilmiyor ki. Çok gelen kardeşimiz var maalesef. Hocam aklın başında değildi. Aklını başına alman için ne gerekiyor veya aklının başında olmaması için neler yaptın da aklın başında değil? Niye boşadın bu kızı? Niye boşadın hanımını?
Onlar Allah'a inanmayanlar insanı ateşe çağırırlar. Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti biizni. Allah ise sizi cennete çağırır. Allah cennete davet eder kıymetli. Allah bağışlamaya davet eder. Ve yübeyyine ayatihi linnâsi leallehum yetezekkerun. İşte Allah kullarına bu şekilde ayetlerini anlatıyor ki leallehum yetezekkerun, belki öğüt alırlar da tabiri caizse akılları başlarına gelir. Cenab-ı Mevla Hazretleri yavrularımızı her türlü şerlerden muhafaza buyursun. Dualarınızı özellikle istirham ediyorum. Allah'ımız bize ve Müslümanlara feraset, basiret versin diye Müslümanlara dua edelim kıymetli müminler. Allah bizleri, yavrularımızı, bütün inananları hayırlı insanlarla karşılaştırsın diye dualarımızı tekrar tekrar bu cümlelere yer açalım. Cenab-ı Mevla Hazretleri öyle veya böyle ömrümüzden bir sene geçiyor. Ömrümüzden gelecek seneleri geçmiş senelerden daha memnun ve mübarek eylesin. Yaptığımız hatalardan pişman olmaya gerek manada, gerçek manada nasuh tövbeler cümlemize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.